Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimiz 8 ve 8'in katlarından oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ona göre ilmek sayınızı belirlemeniz gerekecek. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. Bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 model üzerinden anlatım yapacağım size. Buraya şöyle bir tane düğümümü attım. Fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Ben alt kısmına lastik geçmeyeceğim. Bu modeli alt kısmına lastik geçmeden de kullanabilirsiniz. Modelimizin ilk sırasındayız ve bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Dilerseniz tabii ki lastikle örebilirsiniz alt kısmını. Modelimizin ilk sırası ters örgü. Evet, devam ediyoruz. İkinci sıramızda yine bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bu yapmış olduğumuz işlemler modelimize dahil bu arada. Ön yüzden de bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Pardon, düz örüyorum.
Burada şu anda herhangi bir işlem olmadığı için burayı çabuk geçtim. Evet. Şimdi modelin 3. sırasındayız. Kenar ilmeğimi alıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Burada 6 tane düz örüyorum. 2, 3, kenar ilmeğimden sonra 6 tane. 4, 5 ve 6. İpi benden yana alıyorum. 2 ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Tekrar ipimi arkaya aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İpi benden yana aldım. Yine bakın bu iki ilmeğimi örmeden sağ şişime geçirdim. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane düz ördüm. Burada şöyle kenar ilmeğimi ters örüyorum. Üçüncü sıramızı da tamamlamış olduk. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. İpimi benden yana alıyorum. Burada bakın 6 tane ilmeğimiz ters örülecek. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İpimi arkaya alıyorum. Bu iki ilmeğimi örmeden tekrar sağ şişimi aldım. İpi benden yana alıyorum. Tekrar 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimi ters ördüm. İpi arkaya aldım. Bu iki ilmeğimi tekrar örmeden sağ şişimi aldım. İpi ön yüze alarak tekrar ön yüzde 6 ilmeğimi yine ters örüyorum. 5 oldu. 6. Burada şöyle kenar ilmeğimi de düz ördüm. Devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Burada yine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmeğimizi yine düz ördük. İpi benden yana aldım. Bu iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya alıyorum tekrar. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İpi benden yana alıyorum. Bu iki ilmeğimi tekrar örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Burada da kenar ilmeğimi yine ters ördüm.
Bakın modelimizin ön yüzüne geçtik. Model yavaştan anlaşılmaya başladı zaten. Kenar ilmeğimi aldım. İpimi benden yana aldım. Yine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 ilmeğimi yine ters ördüm. İpimi arkaya alıyorum. Bu iki ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu iki ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi aldım. İpi benden yana aldım. 6 ilmeğimi yine ters örüyorum. Ön yüzdeyiz. Şöyle kenar ilmeğimi de burada düz ördüm. Birinci modelimizi böylelikle bitirmiş olduk. Birinci modelimizi bitirdiğimizi nasıl anlıyoruz? Bakın şuradaki haroşeler 4 sıra olacak. 1, 2, 3, 4. Evet, şimdi tekrar yeni model kuracağız. En başta yaptığımız işlemi yapacağız. Ters örgüyle ikinci modeli başlayacağız. Modelimin arka yüzünden şöyle kenar ilmeğimi aldıktan sonra bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Örmediğim ilmekleri de ters örüyorum burada. Ve yeni modelimizin ilk sırası oluyor bu. Bakın şöyle örmediğim ilmeklerimi de ördüm. İkinci modelimin ilk sırasını arka yüzden ters olarak kurmuş olduk. Şimdi devam ediyorum. Ön yüzdeyim. Ön yüzden de kenar ilmeğimden sonraki bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Son olarak kenar ilmeğimi de ördüm.
Şimdi modelimizi kaydıracağız. Kenarlara yarım olacak. Bu aralara da tam model denk gelecek. Bunun için yine şöyle kenar ilmeğimi alıyorum ve arka yüzden 1 2 ilmeğimi düz ördüm ve ipi benden yana aldım. 2 ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Dediğim gibi burada yarım modelimiz olacak. İpi arkaya aldım. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bu iki ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi alıyorum. İpi arkaya aldım. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 ilmeğimi yine bakın burada düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bu iki ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi alıyorum. Burada şöyle kalan 3 ilmeğimi yine düz ördüm. Bakın burayı da 3 ilmek bıraktık. Buraya da 3 ilmek bıraktık. Yani kenar kısımlara yarım model kurmuş olduk. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters ilmeğim var. Ters örüyorum. İpi arkaya aldım. Bu iki ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi alıyorum. İpi benden yana aldım. Yine 1 2 3 4 5 ve 6 ilmeğimi ters ördüm. İpi arkaya alıyorum. 2 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpi benden yana aldım. 1 2 3 4 5 ve 6 ilmeğimi yine ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 2 ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. İpi benden yana alarak kalan 3 ilmeği ters örüyorum. Bakın modelimiz iyice anlaşılmaya başladı zaten. Şimdi modelin arka yüzündeyim tekrar. Kenar ilmeğimi şöyle alıyorum. Yine bakın bu ikisini düz örüyorum. İpi benden yana alıyorum. 2 ilmeği örmeden sağ şişime geçiriyorum. İpi arkaya aldım. 1 2 3 4 5 ve 6 ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpi arkaya aldım. 1 2 3 4 5 6 ilmeğimi yine düz ördüm. İpi benden yana aldım. Bu iki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya alarak tekrar 3 ilmeği düz ördük.
Şimdi bakın ikinci modelimizin de son sırasını geçiyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. 2 tane ters, ipi arkaya aldım. 2 ilmeği örmeden sağ şişime geçiriyorum. İpi benden yana aldım. 1, şöyle 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu iki ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. İpi benden yana alarak 6 ilmeğimi tekrardan ters örüyorum. İpi arkaya aldım. 2 ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım ve 3 ilmeğimi yine burada kenarda ters örüyorum. Böylelikle de ikinci modelimizi de bitirmiş olduk. Şimdi bundan sonra yine arka yüzden ilmeklerimiz ters örülecek ve üçüncü sıranın başlangıcı olacak o sıramız. Modelimiz bu şekilde. Bundan sonrası yine sıra tekrarı, ilk sıranın tekrarı olacak. Üçüncü modelimiz. Evet, ben şimdi size kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin büyük hali bu şekilde. Bu da şöyle birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Şöyle modelimi arka yüzden de göstereyim size. Arka yüzü de ayrı bir güzel oldu bence. İki taraflı da kullanılabilecek bir model. Şöyle hafif kabartmalı da bir model. Evet, şimdi bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bence bu modelden çok güzel bebek battaniyesi olur. Altına astar bile istemez çünkü iki taraflı da kullanabilecek bir model. Ve yine atkı, bere yapımında kullanabilirsiniz. Çocuk hırkalarında kullanabilirsiniz. Birçok yerde kullanabileceğiniz yapımı kolay, gayet de şık bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.